Kıymetli takipçilerimiz, Türk ordusunun dünyadaki başarılarını sizlere ve tüm dünyaya duyuruyoruz. Bunları hazmedemeyen Türk düşmanları önerimizi kapatmaya çalışıyor. Lütfen bu videomuzu beğenin ve nokta dahi olsa yorum yapın ki önerimiz açılsın. Değerli izleyenler, Endonezya'nın yasa dışı yakıt taşıdığından şüphelenilen İran ve Panama bandıralı iki tankere el koyduğu bildirildi. Sahil Güvenlik Kurumu, Bakamla, Protokol ve Halkla İlişkiler Başkanı Wisnu Pramandita, yaptığı açıklamada, yasa dışı yakıt taşıdığından şüphelenilen İran ve Panama bandıralı iki tankerin, Batı Kalimantan eyaletine bağlı Pontianak kenti açıklarında sahil güvenlik ekipleri tarafından durdurulduğunu belirtti. Pramandita, bölgede transit geçiş ihlali yapan tankerlerde petrol sızıntısı olduğunun ve ekiplerin müdahalesinde de tanker isimlerinin kapatılmaya çalışıldığının tespit edildiğini aktardı. Pramandita, detaylı soruşturma için tankerlerin batan bölgesine çekildiğini ifade etti.
Videolarımızı izledikten sonra beğenmeyi, kanalımıza abone olup ülkemizden ve tüm dünyadan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı unutmayınız.